Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Ripple, iki bin yirmi iki için planlanan bir finansal likidite merkezini duyurdu. X R P yatırımcıları, iki bin yirmi ikide fiyatı etkileyebilecek yaklaşan olaylara yönelik umutları arasında Aralık başında bir doların üzerindeki yeni bir rally istiyor. Ripple, mevcut dönemde bir doların üzerinde işlem görmeye devam ediyor. Ripple'ın iki bin yirmi iki yılındaki projesi. iki bin yirmi ikide piyasaya sürülecek olan Ripple'ın likidite merkezinin planı, finansal hizmet kuruluş müşterilerine kripto para birimleri satın alma ve satma fırsatı sunmalarında yardımcı olmaktır.
San Francisco merkezli şirkete göre işlevsellik,
Kurumsal müşterilerin piyasa yapıcılar, borsalar ve tezgah üstü alım-satım masaları dahil olmak üzere çeşitli kaynaklardan dijital varlıklara erişmesine imkanı tanıyacak. İkinci olarak ise Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, devam eden Ripple ve S E C davasının iki bin yirmi ikide çözüme kavuşacağına inanıyor. Başarılı C E O'ya göre Ripple, yavaş ilerleyen bir yargı sürecine rağmen oldukça iyi bir ilerleme kaydetti. S E C, Ripple ve yetkililerini Aralık iki bin yirmide kayıt dışı bir menkul kıymet olarak bir virgül üç milyar dolar değerinde token satmakla suçladı. Ripple fiyatı. X R P, sıfır nokta sekiz yedi dolarlık geri çekilmenin ardından önemli derecede toparlandı. bir dolar bayrağını geri alan X R P, yatırımcıların beklentisini yükseltti. Bu bölgenin üzerindeki bir satın alma baskısı popüler kripto parayı önemli seviyelere taşıyabilir. Boğaların bir doların üzerindeki çabası, bekleyen satın alma emirlerini doldurursa piyasa yapıcılar daha fazla likidite sağlayacaktır. Uzman analistler iki bin yirmi iki yılı için öngörülerini yüksek seviyelere koydu. X R P fiyatı, yaklaşık dört yıl önce üç dolar seksen dört sent ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. X R P, geçtiğimiz Nisan ayında iki dolara kadar tırmanarak önemli bir performansa imza atmıştı. A T H seviyesinden yüzde yetmiş dört oranında uzakta işlem gören X R P, gelecek gelişmelerin akabinde yatırımcıların beklentilerini yüksek tutmasını sağlıyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.